Son yaşanan olaylar üzerinden bayağı bir vakit geçti. Ülkemin gündeminde futbolla beraber yavaş yavaş değişmeye başlıyor. Fakat bizler tabii ki de bunları istemiyoruz. Ve bugün tekrardan ülke gündemini değiştirmemek için mikrofonun başına geçtim. Bugün Ekrem İmamoğlu'nun son durumlarına hep beraber bakacağız. 2 Nisan boykotunun işe yarayıp yaramadığına bakacağız. Çünkü bunun hakkında birçok açıklama var. Ve aynı zamanda yeni boykot tarihi belli oldu fakat bu boykota maalesef çok az destek var. Bu üç konu üzerinde bugün duracağım. Sizleri de daha fazla heyecanlandırmadan hızlıca videoya geçmek istiyorum. Fakat aranızda hala beni izleyip abone olmayanlar var. O yüzden bir aboneliğinizi kontrol ederseniz çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. İyi seyirler. Öncelikle herkesin merak ettiği Ekrem İmamoğlu mevzusuna bir değinmek istiyorum. Kendisi zaten bildiğiniz gibi hala tutuklu durumda. Fakat kendisinin tutukluluğuna itiraz edildiği bildirildi. Bu ne demek oluyor? Sizlere de hızlı bir şekilde bunu açıklamak istiyorum. Bu etken Ekrem İmamoğlu'nun serbest bırakılmasını normal şartlarda sağlayabilir. Eğer bağımsız bir hukuk yargımız olsaydı bu süreç hızlanabilirdi. Fakat tekrardan dediğim gibi Ekrem İmamoğlu çok güçlü bir aday. O yüzden bu aylarda Ekrem İmamoğlu'nun serbest bırakılmasını beklemek çok zor. Eğer bir erken seçim olursa bu erken seçimin zamanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklu olduğu vakte getirilmeye çalışılabilir. Ve aynı zamanda erken seçim demek Erdoğan'ın tekrar aday olabilmesi demektir. Tabii ki de bu ülkede nelerin olup nelerin olmayacağını bilmek harbiden çok zor. Yarın bir gün erken seçim olmayacak deriz, erken seçim olur. Kesinlikle erken seçim bekliyoruz deriz, erken seçim olmaz. Ekrem İmamoğlu'nun serbest bırakılması çok zor gözüküyor deriz. Fakat yarın bir gün serbest bile bırakılabilir. O yüzden şimdiden belirtmek istiyorum, bu söylediğim her şey teorilerden ibaret. Sadece mantık yürüterek ulaştığım fikirler hepsi bu. Peki ya Ekrem İmamoğlu ne zaman serbest kalır veya bir şeyler değişir mi? Yorumlar kısmında yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum. Şimdi en önemli konulardan bir tanesine değinmek istiyorum, boykot mevzusu. Bu boykot mevzusunu muhalif taraf iyice bir salmaya başladı. Boykot günlerini haber yapmama, sosyal medyada duyurmama. Bizler hep beraber boykot yapacağız ki hükümet bir şeylerin yanlış gittiğinin farkına varsın. Zaten 2 Nisan boykotunda da anladığımız gibi boykot epey bir işe yaramış. Bütün bakanlar zaten marketlere koştular. Hepsi bir fotoğraf, bir video vesaire çektiler. Bütün haberler boykotun işe yaramadığını, tam tersi iki kat satışın gerçekleştiğini vesaire söylediler. Fakat bunların gerçek olmadığını zaten hepimiz biliyoruz. Boykot öyle bir işe yaradı ki tüm bakanlar, tüm iktidar yanlıları markete koştular, bir sürü video ve fotoğraf çektiler. Fakat bunların maalesef ki hiçbir değeri yok. Eğer birisi boykot yapıyorsa farklı birisi onun yerine de alışveriş yapmalı. Veya ülkenin %30'u bir gün boykot yapmaya karar verse ülkenin diğer yarısı iki kat alışveriş yapmak zorunda. Ve maalesef ki bunu herkes yapamaz. Ve aynı zamanda şunu da unutmayın, boykotu yaymak ve boykot yapmak sizlerin en temel anayasal haklarınızdır. O yüzden sırf boykotu yaymaya çalıştığınız için, boykot yapan birisine destek verdiğiniz için veya bir story veya bir tweet attığınız için tutuklanmazsınız. En azından tutuklanmamanız gerekiyor. Sonuçta sizler sadece anayasal haklarınızı kullanıyorsunuz. O yüzden yeni boykot tarihi olan 9 Nisan boykot tarihini lütfen yayalım. 2 Nisan boykot tarihi çok hızlı bir şekilde yayılmıştı bildiğiniz gibi, fakat 9 Nisan tarihi maalesef o kadar hızlı yayılmıyor. Instagram'dan bir story atmak veya Twitter'dan bir tweet atmak o kadar zor bir şey değil. Veya hiçbirisini yapamıyorsanız sosyal medyada bu tarz şeylere etkileşim verebilirsiniz. Örneğin bu videoya veya farklı videolara, farklı tweetlere etkileşim verebilirsiniz. Sizler etkileşim verirseniz bu videolar, bu tweetler daha çok öne çıkacak ve boykot herkese ulaşacaktır. Eğer ne yapacağınızı hiç bilmiyorsanız sizlere birkaç tane örnek verebilirim. Açıklamalardaki Instagram hesabıma girip story'me bakarsanız zaten 9 Nisan boykot adında bir story paylaştım. Bu story'yi sizler de direkt sen de ekle diyerek paylaşabilirsiniz ve boykotumuza yararda bulunabilirsiniz. Veya zaten daha demin söylediğim gibi benim videoma, Boykot hakkında yapılan videolara like atıp yorum atarsanız bu videolara etkileşim vermiş olacaksınız ve sizler bu videolara etkileşim verdikçe bu videolar öne çıkacak ve çok daha fazla insan etkileşim verip kartopu etkisi yaratacak. Fakat ben bunları yapıyorum, bunlar bana yeterli değil, ben vatanıma ve halkıma daha fazla destek olmak istiyorum diyorsanız Photoshop veya diğer uygulamalarda bir pankart hazırlayıp Twitter'da, Instagram'da bunları yayabilirsiniz. Ben yapsam ne değişecek diye düşünmeyin. Eğer hepimiz böyle düşünürsek ülkede ve dünyada hiçbir şey değişmez. Bunu sakın unutmayın. Hepinizin desteğini bekliyorum. Ülkede artık bir şeyleri değiştirmenin vakti geldi diye düşünüyorum. Videomu izlediğiniz ve destek verdiğiniz için teşekkürler. Sonraki videolara kadar Allah'a emanet olun. Görüşürüz ve bay bay.